Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bora Hoca. 2024 TYT kampına Endemik Yayınları Rasyonel Sayılar Test 5 ile devam ediyoruz. Aşağıda verilen sayı doğrusunda K sayısı 2 ile 3 arasında, L ve M sayıları ise 3 ile 4 arasında rastgele bir noktadır. Buna göre K artı L artı M toplamı hangisi olamaz diyor. Hangisi olamaz diyorsa bu tip sorularda. Şimdi mesela K burada gözüküyor ama ya K şuraya da yakın olabilir. Yani burada temsili bir nokta göstermiş. Tamam, kesinlikle L M'den küçük mesela burada 3 ile 4 arasında. Ama M 3,99 olabilir. L de 3,98 olabilir. Yani sayılara yakın olabilir. Şimdi burada şunu yapacağız. K mesela 2 olamaz. Çünkü 2 ile 3 arasında ama ben K'yı 2 alacağım en az. L ve M'yi de 3, 3 alacağım. Toplayacağım. Burası 8 yapacak. Bunun toplamı kesinlikle, kesinlikle 8'den büyük. Neden? Çünkü 2 ve 3 olamıyor sayılar. K 2 olamaz. L ve M'de kesinlikle 3 olamaz. Buradan biz alt sınırı bulduk. Şıklara bakıyoruz. Hepsi zaten 8'den büyük. Eğer ki şıklarda mesela bir F seçeneği, G seçeneği olsaydı. Şimdi G'yi de biraz sonra büyük de yapacağız. 7,9 olsaydı derdik. Bakıyoruz. 8'den küçük hiçbir seçenek yok. Ben bir de üst sınırı bulayım. Üst sınır. K mesela 3 olamaz. 2 ile 3 arasında. L ve M de 4 olamaz. Bunları topla 11. 11 de benim üst sınırım. G seçeneğinde de mesela 11,4 olsaydı işaretlerdim ama zaten burada var. Ne var? 11,2 var. Bu tip sorularda kesinlikle gidip de K'ya 2,3, L ve M'ye işte 3,7 olsun, burada 3,8 olsun demiyorsun. Alt sınır, üst sınır. K artı L artı M toplamı kesinlikle 8 ile 11 arasında. Bu kesinliği buluyorsun.
Aşağıdaki tabloda bir manavdaki bazı meyvelerin satış miktarları ve satış tutarları verilmiş. Mesela 10 kilo elma 43 lira, 20 kilo armut 96 lira. Böyle gidiyor. Erik, kiraz, kayısı. Buna göre kilogram satışı fiyat olarak en yüksek olan meyve hangisidir diyor. Örneğin ben size şöyle desem ki mesela elmadan yola çıkalım. 2 kilo elma 10 lira desem. 1 kilo kaçtır? Ya direkt 10'u 2'ye bölersin. Kilogramı 5 bulursun. Demek ki burada biz satış tutarını kilograma böleceğiz. Elma için 43 bölü 10, armut için 96 bölü 20, erik için 119 bölü 25, kiraz için 235 bölü 50, kayısı için de 162 bölü 36. Ya şimdi ben bakıyorum. Mesela 43 bölü 10 direkt 4,3'tür. 96 bölü 20. 96 bölü 20. 2 ile sadeleştir. 48 bölü 10 olur. Hop armut elmayı geçti. En yüksek arıyorduk biz. 119 bölü 25 büyük bir sayı. Ben bunu böleceğim. Garanti olsun diye. 4 kere var. 100 diyeceğim. Bir sıfır atacağım, bir virgül atacağım. 2 kere 8 16 olmaz. 7 olur. Zaten ben şu 7'yi buldum ya. 4,8'den büyük olma ihtimali yok. Bunu da sil. Bu neydi? 235 bölü 50. Mesela bunu da 2 ile çarp. Neden 2 ile çarpıyoruz bakın. 200. Aşağıyı ben onlu bir şeyler elde etmek istiyorum. 2 ile çarp, 2 ile çarp. 470 bölü 100'den. Kaç sıfır varsa 470'e o kadar virgül at. 1, 2. Bu da 4,7 çıktı. Bunu da sil. 162'yi de gel burada. 36'ya bir zahmet böl. 162'de 36 4 kere. 3 kere 4 12, 4 kere 6 24, 144, kalan 18, bir sıfır at, bir virgül at. 3 kere 5 15, 6 kere tam 4,5'e denk geliyor. Bizi armutu geçen olamadı. Cevap B seçeneği. Burada en pahalı meyve armutmuş.
Aşağıda aynı hızlarda hareket halindeyken frenine basılan bir aracın farklı zeminlerde durma mesafeleri verilmiştir. Bu arada soru böyle gidiyor. Şıklar burada. Sayfaya sığmadı. Ya bir aracımız var bizim. Eğer ki kuru betonda frene basarsa 15 metrede duruyor. Kuru asfaltta frene basarsa 20 metrede duruyor. Yaş betonda 25 metrede, yaş asfaltta 40 metrede. Bu araçla ilgili birinci öncül, ikinci öncül, üçüncü öncül verilmiş ve demiş ki ifadelerinden hangileri doğrudur? Kuru beton zeminde durma mesafesinin, ben burada bir duruyorum. Kuru beton zemin 15. Ne istiyor? Yaş beton zeminde durma mesafesinin oranı. 15 bölü yaş beton hangisiydi? 25. Şimdi bana ondalıklı vermiş ya, ben bu aşağıyı 10, 100, 1000 yapmak istiyorum. Her iki tarafı 4 ile çarp. 60 bölü 100. Sıfırlar sadeleşir. 0,6 doğru. Yaş beton zeminde durma mesafesinin, yaş beton 25 bölü yaş asfalt zeminde durma mesafesinin oranı, yaş asfaltta 40. Şimdi burada şöyle yapabilirsiniz. Nasıl yaparız? Ya aslında direkt gözüküyor. Nasıl gözüküyor? Mesela şurayı 1000 yapmak için. Yani kaçla çarpman lazım? 250 ile. Pardon, 25 ile. 25 ile mi 225 ile mi bakalım. 40 ile 25'i çarpsak 0, 4 kere 5 20, 0, 8'den 1000 geldi. 40 ile 25'i. Demek ki bunu ben 25 ile genişletirsem 25 çarpı 25, ileride üslü sayıları çok göreceğiz. Hep çarpacağız. 25 ile 25'in çarpımı 625'tir. Bölü 40 ile 25'i zaten burada çarptık 1000. 625'i yaz. Kaç tane sıfır varsa o kadar ilerle. 1, 2, 3. Aa, burada sayı yok. O zaman bu sıfır sen koy. 0,625. Yaş beton zeminde durma mesafesinin, yaş beton neydi? 25'ti. Kuru asfalt 20. Bu çok kolay. 20'yi 100 yapmak için her iki tarafı 5'te çarparsın. 125 bölü 100'den 1,25 çıkar. Doğru. Hepsi doğru. E seçeneği. Aşağıdaki şekil 8 eş parçadan oluşmaktadır. Buna göre şekildeki boyalı parçaların toplam alanın boyalı olmayan parçaların toplam alanına oranı. Ya burada şu yanlış yapabilir öğrenci.
Direkt görüyor işte oranı falan diyor. Ha tamam diyor. Bura 8 parça. 8. 3 parçada boyanmış. 3 bölü 8. Bakıyor şıklar da yok ama diyor ki ya bu 3 bölü 8'e benziyor gibi işaretliyor. Burada hangi oranı sorduğu çok önemli. Şekildeki boyalı parçaların toplam alanının, boyalı parçalarımız 3. Boyalı olmayan parçaların toplam alanının oranı. Yani 1, 2, 3, 4, 5. Bana ondalıklı verilmiş. Burayı nasıl ondalıklı yaparım? Aşağı 2 ile çarparsam ondalıklı olur ama yukarıyı da 2 ile çarpman lazım. Pay ve paydayı hangi sayıyla çarp böl, işlem değişmez, sonuç değişmez. 6 bölü 10'dan 0,6 D seçeneği. Beşinci soru. Yukarıdaki reel sayı doğrusunda A, B, C ve D iki basamaklı pozitif tam sayılardır. Bu soru güzel bir soru. Yani bu soruya bir şöyle mi yapılıyor? Bir yıldız atalım. Şimdi 4 nade noktamız var. Bunların mesafeleri hep birbirine eşit. Ve bana bir tane oran vermiş. A bölü B oranı. Oradan zaten çözeceksin soruyu. A bölü B. Bakalım ne imiş? Nasıl açıyorduk devirli ondalık sayıyı? Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 ama sadece şu payda kısmı virgülden sonrası ilgilendiriyor. Gidip de sıfırın üstünde de çizgi yok diye bir sıfır daha koyma. Buradan 51 bölü 90 cevabını buldum. Aa ne güzel. Sayılarım da iki basamaklı diyordu. Aa bunlar da iki basamaklı. Hemen gel burada 51 yaz. 90'ı yaz. 51'den 90'a 39, yani şimdi buralar eşit olduğu için eşit şekilde artacak. 51'den 90'a 39 artmış. Bunu 39 arttır. 129. Bunu 39 arttır. 168 oldu mu? C ve D iki basamaklı diyordu. Bunlar olmaz. Ne olur peki? 51 ile 90 dikkatimi çeken bir şey. 3'e bölünüyor bu sayılar. 51'i 3'e böl 17. 90'ı 3'e böl 30. Acaba 17 ile 30 olacak mı? Bir deneyelim. 13 artmış. 13 arttır 43. 13 arttır 56. Bu sorunun da mantığı bu. Ama burada sazanlanabilirsin. Bak A artı B artı C toplamı diyor. Şu 3 4'ünün toplamını vermemiş şıklarda. Verseydi işaretleyen olurdu. Neden? Direkt 51 bölü 90'ı buluyor. A diyor iki basamaklı zaten yerine koyuyor. A diyor mesafeler eşit. 39 arttıysa bu da artar, bu da artar ama şu ikisindeki kuralı bozuyorsun sen. 17, 30, 43, 56. Daha da sadeleşemiyor bu sayılar zaten. 17 çünkü bir asal sayı.
Bana toplamını soruyordu. Şurası 47 yapar. Bakın bu toplamayı böyle adet edinin. İkili ikili toplayın, tık ikili oluyor sonra zaten. Çok basitçe yapıyorsun. Ama tabii biraz sayılarla aran iyi olmak zorunda. 43 ile 56'yı gördüğünde direkt 99 yazman lazım. 47 ile 99'u mesela ben nasıl topluyorum? Ya keşke diyorum şurası 100 olsaydı. Ya şuradan bir 1 alıyorum, buraya veriyorum. Burayı 100 yapıyorum. Buradan bir 1 aldığım için bura 46. Tabii bunu zihnimde yapıyorum. %46'yı topluyorum. 146 D seçeneği yıldızlı bir soruydu bu. Güzel bir soru. <clears throat> Bu çift yıldız. O tek yıldızlı, bu çift yıldızlı bir soru. Alican şerit şeklindeki bir kağıdı şekildeki gibi ok yönünde ortadan ikiye katlıyor ve üstte kalan yüzünün üçte birini boyuyor. Daha sonra bu kağıdı tekrar ortadan ikiye katlıyor ve yine aynı şekilde üstte kalan yüzünün üçte birini boyuyor. Kağıdımız bu. Ya ne demiş sonunda? Alican son durumda kağıdı geri tamamen açıyormuş. Buna göre tamamen açılan kağıdın kaçta kaçı boyanmıştır diyor. Benim önce şurayı anlamam lazım. Kağıdın tamamı. Kağıdın tamamına biz ne diyelim? Ya bir de 100 de diyebilirsin, 10 da diyebilirsin, 1000 de diyebilirsin. Katlandı. Burası 1 bölü 2 oldu. Burası da 1 bölü 2 oldu. Yani şura katlıyorsun ya üstüne komple 1 bölü 2. Ya bu 1 bölü 2'nin 1 bölü 3'ü boyanmış. Buradan sana geldi mi bir 1 bölü 6 geldi. Daha sonra bu 1 bölü, şimdi bir saniye. Bir saniye. Evet. Bu 1 bölü 2'lik kağıdı da tekrar katlıyor. O zaman burası 1 bölü 4 olur. Bak bir katlıyor, bu hale getiriyor. Bir daha katlıyor. Bu sefer artık çeyrek olur burası. 1 bölü 4'ün de 1 bölü 3 boyanmış. Burası da 1 bölü 12. Şurası. Burası da 1 bölü 6 idi. Buna göre tamamen açılan kağıdın kaçta kaçı boyanmıştır? Şu ikisini toplarsan sonucu bulursun. 1 bölü artı 6, 1 bölü 12, 2 ile çarp. 2 bölü 12 artı 1 bölü 12'den 3 bölü 12 şıklarda yok. Yanlış yaptık soruyu değil mi? Çift yıldızlı soru, yanlış yapamazsın bunu. 3'e böl 1, 3'e böl 4. Sadeleştirmeleri unutma. Ne diyorduk? Son dokunuşları unutma. 7. soru. Aşağıda verilen eş parçalara ayrılmış şekillerden hangisinde boyalı bölgeyi temsil eden kesir ile 5 bölü 4 kesirinin toplamı bir tam sayıya eşit olur diyor. Burada deneyeceğiz.
Şimdi A seçeneği. Hatta biraz test mantığı yapalım mı? Ya bazen adam bilerek E'ye koyuyor seçeneği. Hadi gel E'den başlayalım. İnan ben şu an cevabı bilmiyorum. Direkt soruları yazdım, direkt video çekmeye başladım. Hiç cevaplarına bile bakmadım. Çözümlerine bile bakmadım yani. Şimdi E seçeneğinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3 bölü 8'miş bu. Acaba 5 bölü 4 ile toplamı ne olur? Burayı 2 ile çarp. 2 kere 5 10. 13 bölü 8 olmadı. E'den ben B'ye zıplamak istiyorum. Test tekniği budur. Hemen gidip de her şeye A'dan başlama. Ben bir B'ye zıplamak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2. 2 bölü 6 artı 5 bölü 4. Burayı 2 ile genişlet. Burayı 3 ile. 2 kere 2 4 bölü 12 artı 15 bölü 12'den 19 bölü 12 oldu. Bu da gitti. Buradan da D'ye zıplamak istiyorum. 8, 6'sı boyanmış. 6 bölü 8 artı 5 bölü 4. 2 ile çarp. Zaten buraya çarpmana gerek yok. Ben 4'ü 8 yapmak istiyorum. Paydalar eşit olsun diye. 8'e dokunma. Burayı 2 ile genişlet. 10 bölü 8'den 16 bölü 8'den cevap 2 çıktı. Toplamı bir tam sayı eşit olurdu diyor. D seçeneği. Şimdi bakın 1, 2, 3. denemede bulduk cevabı. Sen A seçeneğinden başlasaydın 4. denemede bulacaktın. Ama tabii burada şans yani. B'den C'ye de zıplayabilirdik. Ya da ilk E'den başlamazdık. Mesela D'den başlardık. İlkinde de bulabilirdik. Bunlar zaman tasarrufu. Aşağıda bir sınıfta kullanılan ahşap kesir takımı. Şöyle bir kesir takımı gösterilmiş. 1. İkinci parça yarıya bölünmüş. Üçüncü parça 3'e bölünmüş. Dördüncü parça 4'e. Beşinci parça 5'e bölünmüş. Her bir parçanın da uzunlukları üzerine yazılmış. Ama burada bir mavi bölge olayı var. Bir de yeşil bölge olayı var. Bakıyoruz kameradan net gözüküyor mu mavi ile yeşil? Yani şu taraf mavi, bunlar yeşil. Kesir takımında mavi ile boyanan parçaların toplamının, mavi ile boyanan parçaların toplamı yeşil ile boyanan parçaların toplamına oranı kaçtır diyor. Tamam. Mavilere bakalım. 1 var. Artı 1 bölü 2 var. Artı 1 bölü 3 var. 2 tane 1 bölü 4 var. 3 tane 1 bölü 5 var. Bunun yeşil bölgeye oranını soruyor. Bir tane 1 bölü 2 var. 2 tane 1 bölü 3 var.
2 tane 1 bölü 4 var. 2 tane de 1 bölü 5 var. Şimdi burada bakalım. Kolay bir toplama yapabilecek miyiz? Örneğin bu 1'e zaten dokunma şu an. 1 bölü 4, 1 bölü 4 daha 1 bölü 2 yapar. 1 bölü 2, 1 bölü 2 daha 1 yapar. Şunla şunlar gitti. Komple 2 yaptı. Artık yukarıda bir 1 bölü 3'üm kaldı. Burada da 3 bölü 5 var. Bölü. Burada da aynı mantık. 1 bölü 4, 1 bölü 4 daha 1 bölü 2 yapar. 1 bölü 2, 1 bölü 2 daha 1 yapar. Burası 2 bölü 3. Burası da 2 bölü 5. Eşittir. Burada payda eşitleyelim. Bunun paydasında gizli bir 1 var. 3, 5 var. 15'te eşitleyeceğiz büyük ihtimal. 15, 5, 3. 15 kere 2, 30. Artık hepsini aynı paydada yazıyorum. 5 kere 1, 5. 3 kere 3, 9. Bölü 3 kere 5, 15. Aşağıya da 15'te eşitleyelim. Burada gizli bir 1 vardı. Bunu 15'te genişlet. Bunu 5'te genişlet. Bunu 3 ile genişlet. 15'te 1'i çarpı 15 artı 5'te 2'yi çarpı 10 artı burası 2, 3, 2 kere 3, 6 bölü 15. Bölme yaparken paydalar aynı sayılar varsa birbirini götürür. 30, 35, 44 bölü 15, 25, 31. 44 bölü 31'miş cevabım Edirne seçeneği. Burada işlem hatası yapmazsan soru çok basit. Bir sonraki testte test 6'yı çözeceğiz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.